Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance'in düzenlemiş olduğu Öğren Kazan etkinliğini inceleyeceğiz. Bu etkinliğe katılarak çekilebilir yedi dolara kadar bir ödül kazanacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Binance her ay yaklaşık olarak üç dört kere Öğren Kazan etkinlikleri düzenliyor ve bu etkinliklerin ödülleri sekiz, on, on iki dolar arasında değişiyor. Sizler de bu etkinliklere katılarak çok yüksek olmasa da bir gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten fena olmayan bir para. Dilerseniz şimdi hiç vakit kaybetmeden etkinliğimize geçelim. Etkinliği Binance Twitter hesabında bugün bu şekilde paylaştı arkadaşlar. Etkinliğimiz ayın yedisinde iki gün sonrası Türkiye saatiyle on ikide başlayacak. Şimdi etkinliğin ayrıntılarına iyice bir bakalım. Dediğim gibi etkinlik ayın yedisinde saat on ikide başlayacak ve etkinliğe katılmak için yeni kullanıcı olmanıza gerek yok. Eski kullanıcılar da katılabiliyorlar. Tek gerekli olan şey bir Binance hesabınızın olması ve bu hesabınızın K Y C onaylı olması, yani kimlik onayınızın yapılmış olması. Eğer hala Binance borsasında bir üyeliğiniz yoksa açıklamalar kısmına komisyon indirimli linki bırakıyorum arkadaşlar. Sizler de oradan kolaylıkla kayıt olabilirsiniz ve ömür boyu geçerli komisyon indirimine sahip olabilirsiniz. Ödüllerimiz B T T C, L P T, HIGH ve O M token olarak dağıtılacak. Toplamda yedi dolar. Bunun dışında daha önceden katılmadığınız eski quizlerde aktif hale gelebiliyor arkadaşlar. Bunların cevaplarını da ben sizlerle paylaşacağım. Bütün cevapları Telegram kanalımda paylaşmış olacağım. Telegram kanalımı da şu şekilde göstereyim. Bütün airdropları ilk olarak Telegram kanalımda paylaşıyorum. Sizler de Telegram kanalıma katılarak hızlı bir şekilde airdroplardan haberdar olabilirsiniz. Bunun dışında güncel içeriklere de olabildiğince yer vermeye çalışıyorum. Telegram kanalıma katılarak dediğim gibi etkinliklerin cevaplarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında B T T C ödüllerini sadece daha önce kilitli staking ürünlerine abone olmamış olan kullanıcılar kazanabiliyor arkadaşlar. Ve bu ödüller direkt olarak çekilemiyor. Direkt olarak stake ediliyor. yüz elli gün sonrası çekebiliyorsunuz. Bu stake'ten sonra yüzde yüzlük bir yıllık getiri oranı var. Görmüş olduğunuz gibi tabii ki de karlı bir şekilde ödülünüzü çekebiliyorsunuz. Ödüller sınırlı ve ilk gelen ilk hizmeti alır esasına göre sunuluyor. Dediğim gibi etkinlik saat on ikide başlıyor ancak bir iki dakika öncesinde başlayabiliyor ve birkaç dakika içerisinde ödüller tamamen dağıtılıyor. Sizler saat on bir elli beş civarında her şeyiniz hazır şekilde quiz'e hazır olun arkadaşlar. Telegram kanalıma bir telefondan açın, etkinliğe bilgisayardan katılın, cevapları hızlı bir şekilde bir yer, bir yerden bakarak geçirin arkadaşlar. Bu şekilde etkinliğe katılın ve ödülü kazanmaya çalışın. Birden fazla ödül talep etmek için birden fazla sınavı tamamlayabiliyorsunuz. Burada bunu söylemiş. Bunun dışında ödüllerimiz sınavdan sonraki kırk sekiz saat içerisinde dağıtılıyor ve ödül merkezinden çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ödül merkezinden direkt olarak nakite çevirebiliyorsunuz.
Etkinlik genel olarak bu şekildeydi. Kanalımda airdroplara, kripto paralarla ilgili bilgilendirici her türlü içeriğe yer vermeye çalışıyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak videolardan en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.